Arkadaşlar, bugün şehir yapacağız. Evet, her videoda farklı bir yapı yapacağız ve şehir yapacağız. Böyle fa- tüm videolarda böyle farklı bir yapı yapıp şehir yapacağım. Evet. Şimdi şehrimi yapmaya başlayacağım ama ondan önce şuradan hemen, tamam. Şimdi ilk başta yol yapacağım. Arkadaşlar, ben yol için şey düşündüm. Ee, buzlarla kaplayacağım. Ondan sonra şey yapacağım. Neydi adı? Ha. Tekne. Ondan sonra al sana gidebilen araba işte. Raylarla vagon yapmak yerine daha iyidir bence. Önce hemen şöyle park yerine gidelim. Bugün kargo merkezi yapacağız. Şuraya hemen şöyle buzlarla kaplayalım. Şöyle arkadaşlar, ben zemini kıracağım çok güzel bir şekilde. Ondan sonra tekrardan sizlerleyim. Arkadaşlar, bu deliği açmışken malzemeleri de aldım. Şimdi evi yapabilirim. Ay, ev diyorum. Kargo yerini yapalım. Hmm. Tamam. Şöyle, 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 hop hop, tak tak, tak, hop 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 hop. Arkadaşlar, çok güzel gidiyor bence. Valla aklımda bir şeyler vardı. O aklımdaki gibi yapabilir miyim bilmiyorum. Aklımdaki aslında çok iyi ama bu aklımdaki kadar iyi olur mu bilemem. Belki daha kötü de olabilir yani, kim bilir. Tüh be. Oh. Şu aşağıdaki delikler gözüküyor ama bence bir şey olmaz. Şimdi bu bambuyla şu bambuyla şöyle bir blokluk. Bundan sonraki bir blok. Ah! Tamam. Bir blok boşluk. Tamam, bir de şurası. Hop hop. Hop.
Şimdi şuraya şu renkten koyalım. Şuraya şu renkten. Şu renkten. Dur, şu olmadı. Hop hop. Çünkü farklı renkte arabalar olduğu için farklı renkte de tek, tek bizim daha farklı renkte arabamız olsun da burada bu çok kayıyor ya. Bin şuna. Heh, tamam, binmek yerine bu daha mantıklı geldi. Ee, dur. Kır kır uç. Tamam, çok güzel. Tıkla. Olmadı. Kır tekneyi. Tak. O birazcık daha iyiydi önceki. Yanlışlıkla kırdım onu. Tamam. Şimdi şuraya. Of, çok güzel oldu. Şu bambuyu da artık şuraya koyayım. Ee, ya da bu diğerlerinden farklı, bunu boş ver. Bak, diğerlerinin yanı kapalı, bunun alt yanları yok, kapalı değil, o yüzden. Şöyle hop hop, şuraları da şöyle kapatalım. Bambu hop, çarpmayalım, çarpınca hemen gidiyor. Çünkü hemen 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 bunları kırıyorum, en baştan koyacağım, buna göre ayarlayacağım. Eh tamam. Hop hop. Şimdi önce şundan başlayalım. Tamam. Hop tamam. Hop tamam. Hop ve oy, çok güzel oldu. Şimdi buradan artık kargo merkezini yapmaya başlayalım. Önce beyaz ve kırmızı beton alalım. Beyaz, beyaz ve kırmızı. Tamam. Çok güzel oldu. Hmm. Tamam, böyle daha iyi. Şimdi şöyle yapalım. Böyle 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 böyle. Ondan sonra şurada bir tane şöyle. Tamam. Ondan sonra şöyle koyalım.
Ha. Tamam. Tamamdır, tamamdır. Şimdi şuradan bir boşluk, üstü kapat. Al böyle. Ha. Yok. Tamam öyle olacak. Hop. Hop. Ve tamam. Allah şu ikisi fazla oldu. Tamam. Hop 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 hop. Şimdi şu, şöyle getirelim. Kırmızı beton, bunu kır. Kırmızı betonla da şöyle üstünü kapatalım. Zeminini de kırmızı beton yapalım, daha güzel olsun. Hı, bence gayet yeterli bir kargo merkezi. Zaten burada ne yapacağız? Sadece kargo isteyecekler. Getireceğiz buradan. Kargoları vereceğiz yani. Basit. Bir sonraki bölümde de bölümde <sighs> bölümde de şey yaparız. Evler. Evlere kargo götürecek kargo merkezimiz var, ev yok. Olmaz. Kabul edilemez. Hemen kırmaya başlayalım o yeri. Tamamdır. Hop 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 hop. Kır. Kırıl. Tamam, of, tam yerinde kırmışım ha. Evet. Ee, biraz. Neyse bunlar zaten buz gibi değil, içerisi gözükmüyor. Hop hop. Hemen şuradan ışıklandırma alalım. Tamamdır. Kap. Evet. Tamamdır.
Koymaya başlayalım blokları. Oy. Hop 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 hop. Zombi doğmuş, hemen döndür. Yanıyor. Ay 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 diyor. Hmm. Burada var mı ya? Bu neymiş? Reçine tuğla. Hmm. Nerede ya bu? Bu neymiş? Hava eşek yükü. Şu tabela nerede ya? Tabelalar. Ha, tabela değilmiş onun ismi. Onun ismi neymiş ki? Neydi ki? Unuttum ben. Şimdi ara bul işte ya. Ee, hiç, hiç yok mu? Aha bu bu kadar yükseğe neden geldi bir anda? Evet. Ah. Tabela tabela tabela. İnşaat bloklarının olduğu yerde. Tabela tabela. Tabela. Uf, hiç mi yok ya? Ben mi bulamıyorum? Oyunda mı ya? Ne oldu ya bunlara? Dur, önceden ben nerede buluyordum hatırlayalım. Hatırlayamadık. Hatırlayamadık. Ne? Çok bozuk bir cümle oldu, neyse. Yok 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 yok. Arkadaşlar ben tabelayı bulup geleyim. Arkadaşlar ben bunları nasıl görmemişim?
Ben bir göz doktoru gideyim en iyisi. Abi üç saattir şuraya bakıyorum. üç saattir burayı inceliyorum. Yok, göremiyorum ya. Hemen tak. Ee, bu değil, kargo. Alta geçelim. Merkezi. Şu kadara. Kargo merkezi. Senin burada ne işin var? Küçük kafalı. Tamamdır, bulduk kapıyı da. Şöyle bir kapı olsun bence. Ya da şunu mu kullansam? Şu. Yok, şu şu. En iyisi işte. Aha. Bence buraya göre kötü mü durdu ya? Yok ya, iyi iyi. Lan senin burada ne işin var? Çık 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 çık. Bak oyun modunu sakin alırım ha. İnin ya, bunlar sizin için değil. Ayarlar sakin alacağım. Ha ne oldu? Öyle yok olursun işte. Ben bineyim. Aa, yanlış oldu. Neyse. Allah'tan elimde var. Ee, bu ne? Bu nasıl kontrol edilir? Ee, dur. Böyle olmadı. Tak. Şimdi daha güzel. Şunu ittirelim bakalım. Hı. Bakayım şuraya koy. Bin. Bin. Ee, şöyle. Ha, anladım aslında. Şu taraf. Ha, tamam tamam. Hangi tarafa basarsam diğer tarafa dönüyor. Bak. Yani hangi tarafa basarsam diğer tarafa dönüyor. E tamam. Bu biraz düz gitmek için de ikisine birden basıyoruz. Okey. Tekneden in. Şunu e, kır. Şunu da kır. En iyisi ben şuraya biraz buz bloğu döşeyeyim de. Ya da boş ver. Bu da onların şoförlüğü. Ya da koyalım koyalım, adamlar şimdi dengesiz gitmesinler. Koy koy.
Buradan böyle dışarıya çıkmak yasak. Dur şu iki blok kırayım en sondaki iki blok. Zaten burada tuğla var. Değil mi? Ha? Evet. Tamam şöyle gidelim. Hop hop hop. Hop hop hop. Kırıl. Heh, tamamdır. Tamam. Burası tam şehrimizin ortası olsun. Şu taraflara doğru gidişler olsun. Şimdi için yapalım. İçini yapmadan bitirecektim az da. Unuttuk. Neyse. Hemen. Hop. Neyse. Ya dur ben bu taraftan yapıyorum Allah Allah. Hı. Ee, şimdi bu da telefon gibi olsun. Bak şu da telefon olsun işte, duvarda dursun böyle. Tamam. Şimdi sandık lazım, en önemli şey. <laughs> Burada şey eşyalar olsun. Ee, çit lazım şimdi de, çitimiz olsun. Çiti yanlışlıkla kapattık. Tamamdır. Önce şundan başlayalım. Hop. Hop hop hop. Şöyle bence daha büyük olamaz. Bence de olamaz. O zaman şöyle bir tane tuzak kapısı. Gitti. Tuzak kapısı. Ee, biraz bozuk oldu. <laughs> Şöyle geçelim. Bak. Ah tamam, güzel oldu. Ya da dur, böyle olmadı ya. Şöyle. Ah tamam, böyle iyi oldu. Hop geçelim. Hop kapatalım. Uh güzel oldu. Uf. Tamam, bu da telefon. Arayacağız. Alo. Hı hı, tamam. Hemen getiriyoruz kargonuzu. Böyle bir sürü sandığımız olsun. Hop, sandıkların içine video dışı doldururum. Yani daha fazla bir şey yapılır mı bilemem yani.
Burada hemen böyle bir sürü telefon. Aynı anda başka müşteriler arayabilir. Bir sürü telefon olsun. Şurada da bir telefon. Burada da telefon. Burada da telefon. Şurada da telefon. Yok, burada telefon olamaz. Evet. Şu ikisini kıralım. Şurada da telefon. Yok, o kadar yükseğe biz nasıl erişelim? Erişiriz de game modda er erişiriz. Yani. Ah, kolum ağrıdı. Çok şey tuttum ya. Hoppam. Hoppam. Çok güzel oldu. Açılıyor mu bu sandık? Açılıyor. Bu açılıyor mu? Açılıyor. Bu açılıyor mu? Açılıyor. Tamam, cidden açılmıyordur diye düşündüm de açılıyormuş. O zaman arkadaşlar. Hı. Görüşürüz. Bye bye.